trust the bizleri her lahza görür. İntikamı kalsa yerde suratımıza tükürür. Sen de yağmursan ey gafil, sen de yağmursan ey gafil. da Uçmaklarda uç fıratım bakmaklara yok suratım vay kardeşim Sen bak işte bak kan gölleri Bak bunlar kahpe dölleri Bu seni 45 dakika bekleten şu hain polis Devlet bizim fil hakika Artık devletsiziz reis şu ise Allahsız rektör, cinayette etkin faktör. Şunlar arkanda durmayan, uluyamayan, hırlayan, artık çok geçiken adam olan birkaç kıllım adam. Şu piç ise bıçak tutan, cehennemde zakkum yutan, kanı bozuk, soyu düzük, köpek kanı taşıyan piç. Ey vatansız ruhu düzük cehennem şarabından iç Şefaatim ey şehidim sen ölmedin farkın hayatım Orada üşüme diye Kampüste kibrit çaktım Fırat'ım Düşsünler peşime diye Büyük bir ateş Fırat'ım Tanrı dağını aydınlatsın bu kor Kürşat'ı özmeni gör diye Seni hatırlatan kantinleri Allah davasının aşkı ile Tutuşturdum